Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde anestezili M R çekimlerine başlandı.
Sağlıkta yeni bir hizmet anlayışıyla çalışmalarını sürdüren Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi hizmetlerine bir yenisini daha ekledi. M R çekimini yaptıramayan, nefes darlığı, bayılma, korku, kaygı, endişe gibi durumları yaşayan hastalar için anestezili M R çekimlerine başlandı. Anestezili M R çekimleri bebekler, çocuklar, fobisi olan yetişkinler, bunama durumu olan yaşlılar, mental retarte olan ve belirli bir pozisyonda uzun süre kalamayacak olan hastalar için uygulanıyor. Bu yöntemle hastanın vücuduna verilen anestezi sonucunda hasta uyku durumuna giriyor ve M R tüpüne uyurken sokuluyor. Böylece hastanın her ne sebepten olursa olsun hareket etme durumu da engellenmiş oluyor. Kapalı alan korkusu gibi nedenler yüzünden M R çekimini yaptıramayan, tanı ve tedavileri geciken hastalara bu yöntemin önemini anlatan Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi Anesteziyoloji ve Reanimasyon uzmanı uzman doktor Onurhan Beyoğlu, hastalarımız M R çekilmesi gereken bir rahatsızlığı varsa ve kapalı alan korkularından dolayı işlemden kaçınıyorlarsa bize başvurabilirler. Biz bu işlemleri anestezi altında gayet güvenli, yetkin uzmanlarımızca yapmaktayız ifadelerini kullandı.